Herkese merhaba arkadaşlar. Çatlak Biberon kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene bahçeye geldik. Bugün bahçede ne yapacağız? Semaverde hem çay hem de hazır noodle yapacağız. İlk defa yapacağız. Çay babam da kameranın arkasında.
Evet, merhaba arkadaşlar.
İlk önce çayımızı yaptık. Şimdi de noodle'ımızı yapmak için sizlerle evimize doğru geçebiliriz.
Evet.
Ben buradan geçeyim.
Evet, evimiz hala inşaat aşamasında gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş onları da sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet, içeri geçelim. Çünkü hava çok sıcak. Değil mi Öykü?
Evet.
Evet.
Burada yaptığımız küçük yolumuzu geçebiliyorsunuz.
<laughs> Burada gördüğünüz gibi inşaatlardan kendimize küçük bir dördüncü köprüyü inşa ettik.
Yolcu. Evet.
Evet, işte içeri giriyoruz.
Yolumuz zaten açıktı.
Dışarıda semaveri yakmadık çünkü çok sıcak.
Çok sıcak. Böyle arkadaşlar semaverimiz camımızın yanında yanıyor.
Evet. Hem bunun faydası arkadaşlar, böyle yaptığımız için sinek falan kalmıyor içeride.
Evet, hiç kalmıyor.
Hepsi gördüğünüz gibi sineklikten kaçmaya çalışıyorlar ama kaçamıyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi buraya yapışmış vaziyette. Duman olduğu için kaçamıyorlar dışarıya.
Evet.
Biz şimdi semaveri yaptık.
Şimdi bütün bunlar hepsi bunun içinde. Noodle'larımız ve çatal, kaşık, her şey bunun içinde.
Evet. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Çayımızı demleyip daha sonra noodle'ı yaparken tekrar görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi noodle'larımız böyle 3 ayrı çeşit var. İkisi babamın, bir tanesi de benim.
Sen neyle almıştın? Ben ne bu?
Böyle sebzeli, tavuklu bir de spesiyel var.
Spesiyel hazır noodle.
Böyle üçü. Şimdi bunları ilk önce koyacağız.
Tavuklu ve sebzeli. Tabii şu an inşaatta olduğumuz için hem böyle bir enteresan bir video çekmek istedik.
Evet.
Semaveri tüttürmemize rağmen bu sinekler hala kafayı bulmuş bir gitmiş değil. Biz şimdi noodle'ımızı hazırlıyoruz.
Ver bakalım şöyle.
Karnımızı doyuracağız.
Şöyle.
Ondan sonra çay içmek isteyen arkadaşlar varsa buyursun gelebilir. Çayımız hazır.
Evet.
İnşaatımız bittikten sonra arkadaşlar buraya hep beraber gelebilirsiniz. Burada çayımızı, mangalımızı hep beraber yapabiliriz yani. Bunda sıkıntımız yok. Bu ikisini niye aynı tabağa koydun?
Neden? Aynısını yapmayacaktım zaten.
O kimin?
Bu senin.
İkisi. Ben hangisini almıştım?
Sen tavuklu ve sebzeli al.
Tavuk ve sebzeli aldım. Öykü de neymiş bu? Spesiyel hazır noodle diyor.
Biraz kıralım baba bunları.
Evet. Biz şimdi bunu hazırlayalım. Daha sonra çayımızı içmek için tekrar sizlerle görüşürüz.
Buradayız.
Biz şimdi hazırlığı yapalım, devam edelim.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Evet arkadaşlar, şu an makarnamızın yani noodle'ımızın olduğunu düşünüyorum. Her yer sinek ve çok rahatsız edici. Şöyle alalım. Çok da sıcak. Yani şöyle elimde tutacağım. Buraya koyup biraz yiyeceğim. Bakalım şöyle. Aa, üstüme geldi. Neyse, sorun değil. Şu an babam yok. Babam dışarıda. Ben olduğunu düşünüp şu an bir tatmak istedim. Hani zaten tadı çok güzel. Bir tek sadece bir su koyduk. Yani kötü olması imkansız zaten.
Ama çok sıcak. Bir de ben acı koydum içine. Babam acı sevmediği için ona koymadık. Şimdi de babanınkini tadacağım gizli gizli. Babam yokken onunkini de yiyebilirim. Babamınki bayağı fazla. Ben bir tane aldım. Çok sıcak. Şöyle dolayayım şunu. Allah. Babamınki çok çok daha sıcak. Babamınki sebzeli ve tavuklu karışık olduğu için böyle karışık bir tat var. Ama bence babamınki daha güzel olmuş. Hep arkadaşlar makarna, daha önceden çektiğimiz makarna videosunu da izlemek istiyorsanız videonun sonunda bulabilirsiniz babam koyarsa. O videoda da gene babamınki güzel çıkmıştı. Gene babamınki güzel. Öyle yani, ben hiç kötüleri alıyorum hep. Ama bence gideri var. Hepsinin gideri var. Zaten sadece makarnanın içine su koyduk. Zaten hazır olduğu için çok sıkıntı değil. Suyundan bir tadalım. Oo, semaver suyu çok güzel. Sinekler şu an kameranın oralarda. Ay hoş. Mükemmel arkadaşlar.
Bugün ne yiyeceğiz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi noodle'ımız hazır. Ben neyliydi? Tavuklu ve sebzeliydi.
Evet.
İkisini karıştırdım. Resmen bir pis boğaz videosu gibi oldu bu. Şimdi ben tadına bakayım. Öykü de kamerada. Öykü seninki oldu mu?
Evet, ben tattım hatta.
Şuna bakar. Hop nasıl uzadı. Aha düştü. Neyse zaten inşaat pisliği bir şey olmaz. Hop.
Nasıl tadı?
Başarılı. Limonlu.
Limonlu derken.
Hafif limon aroması var içinde sanki. Limon sıkmışlar gibi. Daha önce bunu denedik mi biz? Başkasını denemiştik ama değil mi?
Evet. Hepsini denemiştik teker teker.
Çek kardeşim. Evet. Hı hı.
Şimdi ben tadacağım arkadaşlar.
Limon aroması var. Şimdi ben onu buraya koyuyorum.
Ve kamerayı sana veriyorum.
Evet. Semaveri de gösterelim arkadaşlar. Çayımız hazır. İçmek isteyen buyursun gelsin. İnşaatımız bittikten sonra arkadaşlar hep beraber burada çay çorba belki parti bile yapabiliriz. Evet Öykü seninki hazır mı?
Evet hazır. Benim çok sıcak ama tam suyun içinde olduğu için.
Zoomlayayım şöyle sana bir. Nasıl?
Güzel mi?
Çok güzel. Bir de suyunu içeyim.
Beğendi mi? Suyunu mu? Gerçi acı sosunu atmadık değil mi?
Ben attım ama sana atmadım.
Ha, ben atmadım. Şöyle de acı sosu var galiba içinde şurada.
Ben kendimkini attım.
Ama ben sevmiyorum acı. O yüzden atmadım.
Bak, düşürdüm.
Düşürdüm mü? Tüh. Yerleri kirlettik. Yerlere bakar mısın haline? Ne kadar?
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Semaver suyumuz da çok güzel.
Yani evet, semaverde denedik.
Ama her yer sinek. Her yer sinek olduğu için gelin sinekler birlikte yiyelim.
Evet, sinek istilası.
Sineklerle birlikte yiyelim.
Sivrisinekler, sinekler her tarafta var. Ama inşaatta yapacak bir şeyimiz yok.
Evet. Evet, maalesef ki.
Bunlar da olayın güzelliği diyelim artık.
Evet. Küçük güzellikler.
Evet, söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Yok.
Biz noodle'ımızı yedikten sonra arkadaşlar, çayımızı da içtikten sonra artık inşaatımıza devam edeceğiz. İnşaattan da sizlere videolar paylaşacağız. Videomuz şimdilik bu kadardı. Biz inşaatımıza devam edeceğiz. İnşaattan size kareler sunacağız. Daha sonradan bu kenarlarına yapılan ayrıyetten süslemeler yaparken ayrı ayrı videolar çekeceğiz.
Küçük küçük.
Şu an inşaatımız prosedür, evrak, kayıt, kuyat işleriyle uğraşmaktayız. Hem de onlar da devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz çok mutlu olunuz.
Çok sevinirim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Get strong.